Evet, şimdi kesme dışı hareketlerden devam edeceğiz. Buradaki Follow Periphery ile Follow Periphery seçildiğinde bakın kesme dışı hareketlerde neler değişiyor görelim. Strateji kısmında hatta Follow Periphery ile önce bir hesaplatalım, şöyle bir görelim bakalım. Bakın gördüğünüz gibi burada daha farklı bir takım yolu çıkardı bize. Daha e, sade, daha düzgün gözüken, iniş kalkışın daha az olduğu bir takım yolu görüyorum ben şu an. E, bunu tabi nereden anladığımı birazdan bahsedeceğim size. Şimdi Cutting Parameters'a geldim. Burada biz strateji kısmında daha önceden ne vardı? Climb Conventional yani cutting Cut Direction vardı ve Cut Order vardı bakın. Burada ekstradan bir de Pattern Direction diye bir seçenek geldi. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Burada istersek outward dışa doğru demek, inward içe doğru demek. Yani burada şunu yapabiliyorsunuz. Eğer parçanın dışından içeriye doğru takım yolu çıkarmasını istiyorsanız, genelde erkek parçalarda bu istenir. O zaman burayı inward diyebilirsiniz. Eğer bir havuz olsaydı bu, yani erkek değil de dişi olsaydı, öyle bir durumda dışarıdan giremeyeceği için içeriden girsin, dışarıya doğru büyütsün diyebiliyordunuz. Veya bu parça için de yine ben sakınca gördüm diyelim ki outward diyerek dışa doğru büyüterek takım yolu oluşmasını sağlayabilirim. Zaten görsellerde de olabildiğince anlatılmaya çalışılmış. Burada eğer normalde varsayılan otomatik geliyor. Otomatikte ise e, bunu, buna kendisi karar veriyor. Bu şekilde erkek parçalarda dışarıdan giriyor. Dişi parçalarda ise kendi otomatik ortadan girmeye çalışıyor arkadaşlar. İçeriden büyüterek yapıyor. Şimdi e, burada şuradaki Extended Edge'i görecek olursak mesela ben on milimetre az önceki gibi uzatacağım şimdi takım yolunu. Burada bunu net göreceğiz şimdi. Şuradaki kısımdan özellikle e, uzuyor arkadaşlar takım yolu. Ah, pardon, cancel dedim, çıktım. Evet. E, bu arada eğer operasyonları OK deyip operasyon ağacına yazdırmadığınız sürece yaptığınız bütün ayarlar en başa dönecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Ee, bunun dışında bizim kesme dışı hareketlerde heh, corners kısmı vardı. Şimdi ben şöyle tekrar bunu bir hesaplatayım. Bakın hesaplatıldığında özellikle bu dış kontürü takip ettiği için bakın şurada keskin dönüşler var. Corner kısmından, corners'tan istersek eğer bu e, köşelerde, dönüşlerde yumuşatma yapabiliyoruz. Bunu takım çapının belli bir miktar, işte atıyorum yirmisi kadar radyüs olacak şekilde yapalım diyebiliyorsunuz. Bakın şu şekilde takım yoluna e, daha radyüslü olmasını sağladı. Yani vuruntulu bir şekilde çalışmayacak da buradan geçerken smooth bir şekilde geçecek. Corners'taki diğer alt seçenekler ise e, Fit Adjustment on Arc. Buradaki radyüsü dönerken istersek biz takıma ilerlemesine e, ilerlemesini düzenleyebiliyoruz. Yani köşelerden dönerken işte takım yolunu yavaşlatıp daha sonra tekrar hızlanması sağlanabiliyor. Yine aynı şekilde benzer bir şekilde burada e, seçenekler var ama bunlar zaten yeni nesil tezgahlarda ihtiyaç olmayan durumlar. Genelde bu, bu kısımlar çok e, kullanılan kısımlar değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu an kapatıyorum zaten, gerek yok. Bu şekilde tekrar hesaplayalım. Evet. OK dedik. Yazdırdık buraya. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir play diyelim. Bakın. Daha düzgün, daha iniş kalkışın az olduğu bir takım yolu oluşturmuş olduk. Tabi şurada stok vermedik yine. Buna bir stok verelim. E diyorum ki ben sıfır nokta beş hem tabanda hem duvarlarda hesapla dedim. Şimdi hemen şuradan tekrar üç D ile işleme yapıldığında bakın şimdi şu özellikle şu taban kısmından finish'e bırakılacak olan, bırakılmış olan daha doğrusu talaş miktarını görebiliyorsunuz tabandan. Aynı şekilde bu yan duvarlarda da orada belirtmiş olduğumuz kadar sıfır nokta beş kadar bir talaş işlenmek üzere bizi bekliyor arkadaşlar. Bu şekilde E, diğer seçenekler için göstermeyeceğim. Zaten bunlar genel olarak aynı. Herhangi bir değişiklik olmuyor yani bu şu kısımda. E, ekstradan e, bu kısımda Island Cleanup gibi seçenekler gelmiş. Geliyor daha doğrusu. Bu da e, örneğin mesela normalde bu şekilde genelde zigzaglarda ve profilde geliyor bu. E, şöyle bu zigzagla görelim arkadaşlar. Şöyle bir takım yolunu hesaplatalım tekrar. Şimdi şöyle, eğer Wall Cleanup ve Island Cleanup gibi seçenekler geliyor. Adacıkların etrafını düzenle, temizle seçeneği. Yani bunun etrafından tekrar bir kontür atarak e, ekstra bir sonraki takıma talaş kalmamasını sağlıyor. Fazla yoğun talaş kalmamasını sağlayan seçenek aslında bunlar. Gerektiğinde işaretleniyor, gerektiğinde işaretlenmiyor arkadaşlar. Mesela bunun için hemen şöyle görelim. E, connection değil de stratejide mesela wall cleanup var. Bunu wall cleanup'ın özelliği de şu. İstersek bitişte, istersek başlangıçta e, duvarları ekstra bir temizlik pasosu. Mesela genelde end'de yapalım. Şöyle göstereyim hemen. Hesapla dedim. Bakın şunun etrafından ekstra bir duvar temizlik pasosu atıyor bu seçenek. Profildeki kısma bakalım tekrar. Burada da şu stratejide yine wall cleanup aynı şekilde şey e, wall only sadece duvarı temizliyor. Aynı zamanda eğer bir erkek adacık varsa da Island Cleanup'ta bu işleme benzer bir işlem yaparak adacıkların etrafında ekstra temizlik pasosu oluşmasını sağlıyor arkadaşlar. Şimdi tabi e, bu kadar pasoyla değil, bunu normal şartlarda işte sıfır nokta üç milimetre pasoyla bizim hesaplatmamız gerekiyor ki bakın böyle bir ara kaba, yani bizim istediğimiz ara kaba seçeneği olsun. Non-cutting moves yani kesme dışı, şey pardon, e, kesme parametreleri yani cutting parameter kısmı bu şekilde arkadaşlar. E, bir sonraki video, ya bu genel olarak bütün operasyonlarda aynıdır hemen hemen. Çok nadir e, finishlerde falan değişebilir. O da değişme dediğimde yani bir iki tane farklı seçenek gelir. Onun dışında genel olarak karşılaşacağınız menü aynıdır. E, bir sonraki videoda da kesme dışı yani non-cutting moves'ları göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.